Merhaba, ben Tanju Tunalı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tüm çakra güçlendirmesi, çakraların tamamını açan bir uyumlamadır. Tek aşamadır. İlk aşamadan itibaren inisiye olan kişi hoca konumuna yükselir ve öğretici olmaya da hak kazanır. Çakralar hayatla alakalıdır. Her çakra bazı durumları, davranışların içinde olmamızı sağlar. Eğer çakralarımız açıksa o zaman hayatla barış ve uyum içinde oluruz. Başarımız, neşemiz, hayat kalitemiz artar. Çakralarımız kapalıysa her şey ters gitmeye başlar. Ne zaman çakralarımız açılır, o zaman hayat yoluna gider. Tüm çakra güçlendirmesini her aktive ettiğinizde aktif ya da pasif olsa da kendiliğinden 15 dakika akar. Tüm çakralarınız aynı anda açılır, temizlenir, şifalanır. Bu sebeple her gün aktif çalışmanızı tavsiye ediyorum. Sıkıntı yaşadığınız durumlarda, moraliniz bozukken, halsizken, bilhassa tüm çakra güçlendirmesini aktif ettiğinizde fark ettiğiniz kendinizi birdenbire çok daha iyi hissetmeniz olacaktır. Hoca ya da şifacı olacağım ve kendimi şifacılık konusunda yetiştirmek istiyorum diyenlerin ilk başta elde etmeleri gereken yegane uyumlamadır. Çünkü bir şifacı ne kadar iyi olursa olsun daha kendi çakraları kapalıysa o zaman sorun var demektir. İlk öncelikle çakraları kapalı bir şifacının diğerleri tarafından güven sağlaması zordur. Zaten tüm çakra güçlendirmesi evvela kişinin kendi yaşam kalitesi içindir. Başlangıç aşamasında bir uyumlamadır. Yanınızdakine ya da uzaktan bir tanıdığınıza çakralarına bu yolla şifa yollamanız mümkündür. Ayrıca yakınınızda, uzağınızda olsun tüm çakra güçlendirmesini başkasına uyumlamanız da mümkündür.